Erzincan Belediye'mizin kentsel dönüşüm alanındayız. Erzincan Belediye'miz Kızılay Mahallesi'nde eski adıyla Yenişehir Esnaflar Çarşısı'nda kentsel dönüşüm çalışmalarına başlamıştır. Çalışmalarımız 36 bin metrekare kapalı alan, 4 blok, 96 daire, 27 iş yerinden oluşmaktadır. Bu çalışmalarımızı en kısa sürede tamamlayıp Erzincan halkımızın hizmetine sunacağız. Çalışmalarımız Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı kentsel dönüşüm alanıyla aynı yerde bulunması sebebiyle Kızılay Mahallesi 1002 sokakta yoğun bir iş makinesi çalışmaları gerçekleşmektedir. Bu çalışmalarda herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için sokağımızı yaya ve araç trafiğine geçici olarak kapattık. Kapatmış olduğumuz bu yolu en kısa sürede yaya ve araç trafiğine tekrar açacağız. Tüm vatandaşlarımıza bu süreçte göstermiş olduğu anlayıştan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Erzincan Belediyesi olarak daha güzel bir Erzincan için çalışmalarımıza devam edeceğiz.